Herkese selam, ben Diyojen. Şu anda orta koridorda Yasuo oynuyorum. Direkt şampiyon seçim ekranından girmek istedim videoya. Çünkü karşının seçimler çok iyi. Karşı takım full AP iken nasıl Yasuo oynanır biraz da bunu göstermek istiyorum. Karşı takımda 3 tane AP varken Kai'Sa'da yarı AP olduğu için ürünleri şu an tam olarak bu şekilde giriyoruz. Karşımızda Lissandra var. Bu yüzden ikinci şans alacağız buradan. Aşırı büyüme ve yan tarafta bu şekilde. Sihirdar büyülerimizden buradan arındır alacağız. Arındır en önemlisi. Bunu hiçbir zaman eksik etmeyin. Arındır'ı alın. Arındır almazsanız matchup'ı kaybedersiniz. Şu an böyle zümrüt, plat, elmas karışık bir elo'ya girmek istedim. Daha öğretici olması için. Çünkü üst elo'da olsak video hani olmayacak gibi bir şey. Çünkü farming lane dönecek. Biraz da tam olarak işte TR'nin ortalama elosu. Ne? Zümrüt 1, 4, elmas 4, zümrüt 2, plat 2, plat 1 böyle karışık bir elodayım şu an. Elimden geldiğince göstermek istiyorum Lissandra matchup'ını. Çünkü bu matchup çoğu kişiyi counterlıyor. Yani çoğu kişi bu matchup'ı beceremiyor da diyebiliriz aslında. Öncelikle startı Doran kalkanıyla atacağız.
Eve giden yolu arıyorum.
Ben şahsen arındır girmediğim zamanlarda gidip buradan ilk itemden cıvalı kuşak alıyorum. Ignite girersem diye. Ama ben tavsiye etmiyorum. Yani ilk itemden eğer ki cıvalı kuşak alırsanız Yasuo'ya o kadar da güçlü olmuyor. Yani o kadar da güzel olmuyor. Güçlü olmuyorsunuz direkt. Çünkü Yasuo saldırı hızıyla güçlenen bir şampiyon ve öyle de saldırı hızınız çok düşük.
Geçmiş geçmişte kalsın.
0.76. Normalde Yasuo'nun Q'sunun 1.33 olması için saldırı hızınızın 1.44 olması gerekiyor. 1.44 saldırı hızına ulaşmak için de bir tane savaşçı çizmeleri ve bir tane saldırı hızı itemi almanız şart. O yüzden hani araya direkt bir 1300 gold'luk bir item sıkıştırmak o kadar da verimli olmuyor.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Şimdi Lissandra birazdan gelir buraya. Gelmezse işimize yarar. Direkt bu kuşlara totem bırakacağım. Bunu orta koridor Yasuo oynarken yapın. Çünkü rakip ormancının nerede olduğunu görmeniz lazım. Yasuo dediğim gibi çok fazla gank'e açık bir şampiyon.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Gank yemeyi seven bir şampiyon. Yani insanlar da Yasuo'yu ganklemeyi seviyor. Onun dışında hani mesela karşıda Diana değil, atıyorum Hecarim olur, Rammus olur. Yani bu tarz şampiyonlar Yasuo'yu daha da bir camplemek isterler. Hani o yüzden sürekli deep ward dediğimiz böyle daha derinlere totem atın ormanda.
Suçlulara uyku haram.
Adamın nerede olduğunu görün. Rakip ormancıyı görmeden agresiflik yapmayın. Bunlar önemli. Şimdi matchup'ı anlatmaya geçeceğim. Koridora yürüyorum. Tam şuradan <laughs> duvara yapışa yapışa yürüyün. Yani dürtülmesini dodge'layın. Önemli değil, vurabilir.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Yani bizi burada zorladı, geçmemizi istemedi ama sıkıntı değil. Dediğim gibi ikinci şansımız ve Doran kalkanımız var. Zaten canımız çok rahat bir şekilde dolacak. O yüzden sıkıntı değil. Şimdi bu wave'e hiç yaklaşmayacağım. Bir yandan pasifimi doldurmak istiyorum. Şöyle zaten minyonlara bir Q atsam alacağım. Güzel, Q'sunu harcadı, yürüyebilirim. 2 level'da dediğim gibi her türlü alırsınız Yasuo'yla.
Beni mi Gel bakalım.
Ama minyonları çok fazla. O yüzden şu an bir şey yapamayabilirim. Yani çok minyon var. Biraz kırparsam eğer. Ama izin vermeyecek. İtecek hepsini.
İkiyim ama dediğim gibi giremem. Çok minyon var. Minyonlardan dayak yersem ölürüm. Şimdi buraya bir EQ atacağım.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Eğer ki bir agresiflik denerse bana. Deneyecek. İkinci W açmış ama şu an yetişeceğim ona. Burada biraz tokatlayacağım onu. Ve şimdi hemen kaçacağım. Q'su döndü.
Artık kaçmak yok.
Ve Shaco'ya da galiba açık bait. Aynen öyle. Güzel. Çok güzel bir flash almış olduk. Diana'nın nerede olduğunu görüyoruz. Orada Diana'ya yürüyecek Shaco. Açıkçası takip etmek isterim ama olmayacak böyle bir şey. Red'ine gitti Diana. Şuradan kapatıyorum.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Üste yürü, üste yürü. Gayet güzel. Diana. Burada dünyanın en beleş killini aldık. Shaco'yu da kullandık çünkü. Oraya Red'i alacağım. Oo, hortum kötü. <laughs> Hortum baya kötü ama güzel.
Yolcu bir Yasuo bağlasan durmaz.
Aldık. Senna mid'de anlıyorum. Bu yok galiba, Diana da attı. Yanlış görmediysem. Şu an oyuna Dream Start attık diyebiliriz. Minyonlar bu kötü, burayı itmek zorundayım. Hani kalırsa öndeliğimizi veririz.
Daha vaktim gelmedi.
Ya Senna bizi dürtecek de sıkıntı değil. Yani bir türlü burayı itemedik. Ya itersem güzel olur da.
Yolcu bir Yasuo bağlasan durmaz.
Reset alamayacağım ya. Reset almamı engelledi. Aslında bu araba minyonsa evet reset alacağım. Yapacak bir şey yok. Ya Lissandra burayı tutsun. Ya bu tamamıyla support farkı. Harbiden support farkı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Onun dışında top lane Vex bizim voley'e biraz sıkıntı çıkarıyor gibi. Ya çok konuşuyorlar, boş konuşuyorlar. Aslında chat'i mutelemek daha iyi olabilir ama muteleyemeyeceğim şimdilik. Siz muteleyin. Böyle moralinizi bozan, salak salak konuşanlar varsa direkt muteye yapıştırın.
Ölmek kolay.
Ya moralinizi bozmanıza gerek yok. O Q'sunu dodge'layacağım. Dönecek. Tamam. Güzel takasladık. Ve o koridor hala bana itiyor mesela. Şimdi buradan bir hortum 2 alacağım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Hop geldiği gibi şuradan E. Oto şuradasın. Ah. Ya daha şey atabilirdim. Hortum bir tık daha sola doğru atsam muhtemelen yiyecekti. Sorun değil. Hala iyi takaslıyorum ve dediğim gibi Doran kalkanım olduğu için ve ikinci şansım iyi takaslıyorum. Burada 2v1 alırım. <laughs> Kendi tipe bak.
Eve giden yolu arıyorum.
Yani burada bir görüş almak bile güzel olabilir. Evet mi? Evet, jungle main. Burada. W bir tık kötü ama sıkıntı değil.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Bayağı dürttüm. Yanlış bilmiyorsam Lissandra'dan önce 6 olacağım. Burayı bir tık daha iteceğim. Aslında bu oyun hiç satmamam lazım. Yani satışı koyarsam muhtemelen takımıma oyunu uzattırırım. Çünkü oynayan tek kişi benim.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Başka oynayan yok. Bota bakabilirim. Lane push'umu aldım.
Güzel, görüş yok. Bot lane şu an bayağı free kill benim için. Shaco da geliyor. Burayı çok rahat alırız.
Hadi yürü.
Galiba bana gerek kalmadı. Evet, geri yürüyeceğim. Bu kill'i Shaco alsın istiyorum. Çünkü erken oyunda Shaco güçlü. Pyke'ın tamamlanmaması gerekirdi o skoru.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Yani burada Pyke skoru kesinlikle Shaco'ya bırakmalı. Erken oyunda güçlü olan şampiyonlara kill verin abi. Ki Shaco AP kasıyormuş. Harbiden lead'e ihtiyacı var. Birazdan Liz ölü. Aynen öyle.
Rüzgarı takip et.
Burada base atmaması hata Lissandra'nın. Manası az olmasına rağmen. Yani burada burayı itip reset alacağım. Plate'e zorlama gibi bir şeyim yok. Base'imi niye bozmadı? <laughs> Oğlum ne yaşanıyor şu an bu oyunda?
İlla uyku haram.
Çok iyi. Kontrolüm hala duruyor. Evet, mesela karşı takım artık aralarında kavga etmeye başladılar. Ya zaten muhtemelen aralarındaki tiltlik şurada benim Shaco ile yaptığım oyundan başladı. Durum benim için mükemmel gidiyor diyebiliriz. Yani daha ne yapabilirim ben de bilmiyorum. Aslında daha yapabileceğim çok şey var.
Bu daha yeni
Takımımın durumu o kadar iyi değil. Şöyle voleye bakalım. Aynen, voley bir kere daha öldü.
Takımından biri katledildi.
Burada koridoru burada tutacağım bu arada. Dediğim gibi koridoru burada tuttuğum sürece Lissandra'yı keserim. E'si ile istediği kadar kaçmayı denesin. Benim için bir sorun değil. Lissandra burada. Onun dışında bakın size söylediğim şeyi sürekli yapıyorum burada.
Onurumla öleceğim.
Hani fark ettiyseniz sürekli haritada görüş almaya çalışıyorum. Çünkü gank yersek ölürüz. Lissandra ultisine bayılırız. Hani şu an arındırım var. Tamam, sıkıntı değil. Bir gank'i dodge'layabilirim. Ama arkasında bir gank daha gelinirse harbiden bir şey yapamam. Mesela bu süre zarfında Lissandra çok CS kaybetti.
Erdemli olmak benim için bir.
Ben hiçbir şey vermedim. Dur dur dur. Onları da çekeyim şuraya. Hop.
Rüzgarımı hisset.
Nehirde savaş var ama orayı takımım alır. Lissandra yürüyor mu? Lissandra yürüyor olabilir. Buraya yeteceğim. Lissandra yürüyor.
Sevdiklerinle vedalaş. Yolculuğa çıkıyorsun.
Buradan girmeyecek.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Tamam, güzel. Buradan sokmadım onu ve görmüş olduğunuz gibi tüm minyon dalgasını tekrardan kaybettirmiş oldum Lissandra'ya. Aramızdaki minyon farkı artık çok açıldı. Üstünlüğünüzü sürekli adama hissettirin. Baskılayın. Gerçekten ama kansersin ya.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Burayı itip sağa sola bakabilirim. Q atar mı? Atmadı. Önemli değil. Buraya ittim. Reset alabilirim ama almayacağım. Şöyle bir tapa bakmak istiyorum. Vex'in durumu iyi. Bizimkiler aldı mı? Aldı. Tamam, yürümeme gerek kalmadı.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Ya durumum iyi. Hani canım sürekli olarak dolacak zaten. Doran Kalkanı ve ikinci şansım var. O yüzden ben Lissandra'nın aslında reset atmasını istemiyorum. Yapma sakın o hareketi.
Bota bakabilirim. Ama şurada totem var. Aa, totemi kırmış, çok güzel. Tamam, bota bakabilirim. Takımda eğer burada alamet oynarsa bizim için çok verimli olur bu Roam.
Bugün varız, yarın yokuz.
Ve bu Roam'ı attık bu arada. Pyke yakalayacak zaten onları. Şurada. Yetiş Pyke. Çok güzel. Buradan alınan bir kill bile bizim için yeterli. Zaten kaçacaklardı. Ama burayı oynamayın yine de. Lissandra var abi. Zorlamanın hiçbir anlamı yok. Pyke öldü neredeyse.
Yüreğindedir.
Lissandra koridoru itiyor. Buna karşı hamle yapamayacağım. Oradan da kaçacak. Sorun değil. Bu minyonları dediğim gibi şu an burada tanklıyorum. Çünkü freezelemek istemiyorum minyonları burada. Lissandra'yı açıp sürekli takaslamak istemiyorum. Onun yerine burayı itip haritada gücümü göstermem lazım.
Kim olduğunu unutmuyor.
Mesela şu an Vex açık bir kill benim için. Tıklayacağım topa. Voli'nin de durumu o kadar iyi değil. Görmüş olduğunuz gibi Zeri bayağı onu Zeri diyorum. <laughs> Vex onu bayağı zorluyor. Varsa bir CC. O slow yiyecek. Aldılar. Çok güzel abi. Benim gelmeme bile gerek kalmamış. Ama bizim bot... Ha tamam, burada. Diana acaba AFK mı? Lissandra burayı itmeye çalışıyor. Mesela Lissandra burada bota yürüyebilirdi. Benim tapa yürüdüğümü gördüğü gibi bota yürümeliydi. Ne yapıyorsun?
Varlığa çare yok.
Okey, E'sini kullanacak. Burada yine bir mid push alıp ejder tarafına bakabilirim. Diana o ejderi alabilir. Hatta mid push'u siktir ettim şu an. Dümdüz ejdere gidiyorum. Diana %800 ejderde. Yani ejderde olmalı.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Aynen öyle. Arındırım var. Sıkıntı değil. Burayı oynayacağım. Ölmüş olabilirim. 4v1 kalmışım. Belki de daha sakin oynayıp middeki farmımı itip devam edebilirdim. Bu oyunda zaten farklı bir Yasuo build'i kasacağım. Bunu fark edebilirsiniz.
Uslulara uyku haram.
Çünkü karşıda 3 tane AP var ve bu build'in ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Eğer ki karşıda böyle fazla fazla AP varsa bu build'i kasın. Emin olun pişman olmazsınız. Yani bu oyunda bize sıkıntı çıkaracak tek adam sadece Senna. 4 AP'ler. Bu build'den biraz bahsedeyim. Aklın sonunu aldıktan sonra direkt Kanosamış gidiyoruz. Kanosamış'ın arkasına ebedi kılıç alıyoruz. Arkasına Malmortius'un ağzı alıp son iteme de ruh gömleği alıyoruz. Yani bayağı MR içinde yüzüyoruz aslında.
Erdemli olmak benim için
İşte buradan 50, 60 ruh gömleğinden. Ve buradan da 40 geliyor aynen. 40 da buradan. İşte 150 MR zaten otomatik geliyor. Bir de bizim taban MR'ımız var. O da 50-60 falan oluyor late'de. 200'e falan çıkıyor.
Erdemli olmak benim için
O da işimize yarıyor. Arındırım yok. Artık Lissandra'ya öyle çok agresiflik yapamayabilirim.
Yani canım azsa çıkacağım. Bu matchup'ı oynayamam daha fazla. O yüzden roamlara gitmem lazım. TP'm döndüğü sürece oynarım.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Evet, bot lane zorluyor gibi. Bakayım. Geri çıktılar. Haritada totem var. Ya burada ya da bir yerde totem var. Gördükleri gibi geri çıktılar. En azından plate almalarına engel oldum. Çıkacak mı? Yer mi?
Çöp biçerim.
Yemedi. Sıkıntı değil. Shaco geldi. Öldü. CC'lemeye devam edeceğim. Burada ultiye gerek yok. İşte vuralım falan tribine girmemeliyim. Çünkü kendini ulti atarak hayatta kalabilir. Bize oyun yapabilir. O ne oluyor ya orada? Abo.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Kanka sen harbi kansersin ha. Gel. Orada Diana'yı çıkaramadık mı? Vuracak otoyu. Öldüm. Abi çok unlucky ya. Bu oyun bize en büyük sıkıntı verecek adam Senna. Çünkü oto atakları bizim W'muzdan geçiyor. Aynı şekilde full AD kasıyor ve bizim hiç zırhımız yok bu oyun.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Yani bu oyunda ben takımdan bir noktadan sonra Senna'ya fokus olmalarını rica edeceğim. Önden zaten ben girerim. Benlik sıkıntı değil. Çok MR'ım olacak. Ölmeyeceğim. Ama şu an stabil devam edeceğim. Yani bu tanklık devam edecek iki item alana kadar. Jhin geri çıkmalı. Tam burada.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Kanosamış ve ebediğim bitene kadar normal oynayacağız. Bu arada Lissandra'yı buradan kapatmak istiyorum. E'sini harcasın. Güzel. Vampir asam da var. Artık iyi can yenilerim. Buraya totem attı. Aynen. Şurada gelsene bana.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Kayısa. Güzel. Yani kill alamadım ama sıkıntı değil. Shaco'nun almasına üzülmem. Onu zorlamamalı ama ya. Harbiden burayı zorluyor muyuz beyler?
Kılıcım kötü bir yol.
Ha tamam, Lissandra gelmiyor. O zaman sıkıntı yok. Sıkıntı var. <laughs> Lissandra burada. Aa, çok kötü gitti.
Öleceksin.
Aa, ooo.
Abartılacak bir durum yok.
<laughs> Eline sağlık lan çocuk. Harbi güzel oynadın ha. Bir an gerçekten dönmedi sandım. Ama sen onu bozarsan ölürsün ha. Arındırım var. Aslında ona baitlemek istiyorum.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Pek de beceremiyor gibiyim. Kuşlar niye gelmiyor?
Ha, bayağı arkada base atıyor, tamam. Ama burası my bad ya. Çocuk gerçekten güzel baitli. Bir anlık gerçekten orada E'sine dönmeyecek zannettim. Güzel oynadı. Güzel baitledi. Yani kafasını güzel kurguladı. Vex geliyor ama ben bu kuleyi alırım. Onun dışında Vex'in şu skill'imizle W'su hariç her skill'ini dodge'luyorum.
Bu yeni baş.
Vex öldü. Q'da atarsan eline sağlık dayı. Buradan kaçacağız bu arada. Dediğim gibi Senna beni çok bozuyor. Aynı şekilde Kai'Sa buraya yürüyebilir. Burada Jhin öldü galiba. O Pyke'ın Q baya kötü ya. Şimdi bir de ben bu çocuğa güvendim orada.
Yolcudur Yasuo, ağlasan durmaz.
Enti diyelim. Lissandra'nın ultisi yok. Ulti atabilmeliydim ya. Abi bak nasıl döndün gene. Ya bence orada E'si bitti çocuğun, anladınız mı? Dönmemesi lazım. Bu ne? Aa, ben de buraya atıyorum kanka.
Kılıcın her geçen gün daha ağır.
Voli öldü galiba. Ölmüş harbiden. Bota geçeceğim. Yani artık benim bota geçmem lazım. Çok boş fightlar dönüyor.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Dönmemeli. Burada takıma uymamam lazım. Eğer takıma uyarsam tüm öndeliğimi veririm. Zaten şu an artık o kadar da önde değilim. Neredeyse Lissandra ile eşitim. Gereksiz yerlerde satmalar yüzünden gerçekten geri düştük. Ama buradan da toparlamayı göstermiş olurum. Ya bu tarz duruma geldikten sonra oyun yapmanız gereken tek şey artık split'e geçmek ve birkaç kule almak.
Bugün varız, yarın yokuz.
Burada Vex var. Arındırım yok. Oynamak istemiyorum burayı. W'mu da harcamış oldum. Ve dediğim gibi bu çocuk kararma bitirmiş ve bu ikisini almış.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Hani içimden geçer Senna. Bu oyunda benim için en sıkıntı insan Senna. Burası SS muhtemelen hepsi mid'e gidiyor.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Aynen öyle, mid'deler. Şu an benim için beleş bir bot lane kulesi var. Şöyle yine bir face check atmayalım oraya. Güzel. Bot lane kulesini en azından almış oldum. Yani takım fightlamamalı. Fightlamaları büyük hata. Artık o kadar da önde değiliz. Boş yere satıyorlar şu an. Dediğim gibi biz takıma uymayacağız, yarayacağız sürekli. Oo, ne yapıyorsun oğlum?
Eve giden yolu arıyorum.
Güzel. Ama işte Jhin'in canı az olduğu için öldü. Abi gerçekten ama daha maksimum ne yapabileyim kanka ben ya.
Hani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Volibear'ımız yok <laughs> abi, adam burada ya. Ya gerçekten şaka gibi. Of. Ya çok CC var ya, gerçekten arındırımı harcamış oldum. Ebedi'den sonra ya MR'a devam edeceğiz bu arada. Acaba diyorum Gümüşgöz Şafağı artı Malmortius mu yapsam? Ruh gömleğini boş verebilirim. Bence ruh gömleğini zaten boş vermeliyim ya. Hani tamam. Ya şöyle buradan aslında keşke sıvışma alsaydım bir de. O benim hatam oldu.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Maç onu düşünemedim. Yani arındırı diyelim ki Lissandra ultisini attım. Abi Vex'in CC'sine de bir şey atmam lazım. O da beni çok engelliyor. Onun dışında adamlar 5 yani 4. ejderine doğru ilerliyor. Bu bizim için bir sorun. Lan Diana burayı oynarsa fena.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Takım burayı oynamayı deniyor mu? Hortum yükü alayım. Aba ben burayı oynayamam ha. Oynarım. Neredesin ya? Lissandra ölsün.
Kim olduğumu unutma.
Kanka öl be artık. Allah'ın <laughs> rızasını mı istemem lazım onun için? Hortumun kötülüğüne bak abi. Takımı susturacağım ya. Dur bu değil. <laughs> Hatta şöyle yapayım. Sustur. Yok sustur ol atmayalım. Pinglerini göreyim en azından. Şöyle sohbeti kapat. Sinyaller dursun. Tamam ifadeler de dursun. Hepsini şöyle bir sohbetini kapatayım. Boşuna sinirim bozmasın. Bunun her şeyini kapatıyorum. Baron'u verdik yüksek ihtimal. Ya inanılmaz bir hasarları var. Bakın Senna most damage'ı koyuyor bana hep. Ya dediğim gibi zırh çıkmayacağım bu oyun. Yapabileceğim bir şey yok. Hani full AP Kai'Sa, full AP Lissandra, full AP Diana, full AP Vex.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Yani bu alınabilecek bir olay. Alınabilecek bir risk. Çünkü 4 tane AP'ler. Orada kesemedik Kai'Sa'yı. Kesemememizin sebebi de hayaleti vardı. Çok hızlı yürüdü. Yani hortum atamazdım zaten. Tutmayacaktı ona. Ben de Lissandra'yı denedim. Lissandra şu an hala aşağı yetiyorsa eğer ölü.
Ölmek kolay.
Bakalım. İtmiyor tabii ki de. Ha buradaymış. Ben split'e gideceğim. Hazır adamların hepsi de mid tarafında. Diana böyle zorluyor. Bir inhibitöre kadar alırsam takım için çok büyük bir avantaj sağlamış olurum.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Baron'u bir tek Shaco çalmayı deneyebilir. Fight'larda güçlü değiliz. Yani fight'ları veriyoruz abi. Yapabileceğimiz gerçekten hiçbir şey yok. Voli'nin toptan benim bottan yarmam lazım. En azından kafama benim minimum 2 kişi gelmesi lazım. Mesela Lissandra beni tek başına tutamaz. Lissandra bende baş edemez tek başına.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
En az 2 kişi. Lissandra'nın nerede olduğunu gördüm.
<laughs> Yememe rağmen ölmedim mi ya? Aa, çok iyi o olay. Ben buradan dümdüz Civa yatağın gideceğim. Ya da Civa yatağını boş ver. Ben dümdüz Malmortius'a gideyim en iyisi. Biraz daha can çalmam olsun.
Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Can çalamıyorum. Canım az kalıyor. Ölüyorum. Aa Shaco, ciddi misin lan? İki zayiat verdik. Abi çok kötü oyun ya. Aa, inanamıyorum.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Kai'Sa da bayağı base'e kadar yürüyor herhalde. Diana mid itiyor. Ya adamlar da aslında <laughs> o kadar iyi değil ama benim takımım sanırım daha kötü. Ya klasik Diamond Zümrüt Elo diyebiliriz buraya.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Ya sen ya da tekrar canlanmış bir melek.
Çek şunu ya. Heh.
Kimse sana para koymaz.
Ah be, oradan bir de dönüp onu oynasam var ya, neler neler yapacağım. Orada anlık kullanmak istedim Arındır'ı. Direkt Lissandra'nın W'sundan çıktım orada. Bu sayede yetişeceğim diye düşündüm seninle. Direkt kafama Lissandra <laughs> ultisi yedim. Yani bir anlam olmadı. Keşke biraz daha bekleseydim Arındır'ı kullanırken. Flash'ımı atmama gerek var mıydı bilmiyorum. Kestim en azından Senna'yı. 600 gold verdi, benim için iyi. Bir de Kai'Sa'yı kesersem bayağı öne geçmiş olurum yine. Yani çok zor oyun. Hani gerçekten çok zor oyun. Orada can çalamadım. Can çalmaya devam edemedim. Bu takım yok olmaya devam ediyor.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Of, bir de gidip galiba ejder vereceğiz şimdi adamlara. Yani gerçekten çok zorlu durum. Ya Jhin'in kastığı bu build'e bak. Oğlum dalga mı geçiyorsun la? Ya gerçekten çok kötü olay. Ama bu arada ben bu oyunu kaybetsem de atmayı düşünüyorum.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Yani lose'lasam bile yine de laning aşamasını iyi oynadık. Öğretici olduğunu düşünüyorum. Bu arada benim geldiğimi gördüler. Zaten baronları var. Reset aldılar. Ejder oynanmalı.
Bir yaprağın tek görevi yıkılmak ise
Ya Voli'nin tipe bak. Aa, gerçekten komik. Eğlendim. Oğlum ben 150 MR'ım lan. Aa, ho ho ho. 2 Q'suna adam canımı mahvetti.
suçlulara uyku haram.
Buradan biraz <laughs> can doldurayım. Bak hala yiyorum ya.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
Beni burada Senna kesti değil mi? Aynen, 1700 damage. İyi güzel. Shaco skoru aldı. Ama Pyke öldü ya.
14.
En azından Kai'Sa'nın Ghost'unu almış oldu. Bir sonraki fight'ta onu alabiliriz diyeceğim de galiba bir sonraki fight olmayacak. Aa, çok yani <laughs> klasik TR'nin işte ortalama elo simülatörü diyebilirim bu oyuna ya. Bu oyunu taşıyamadık. Yani ben şahsen bu oyunda eğer Vex ve Lissandra olmasa çok rahat taşıyabileceğimi düşünüyorum. Veya Vex ve Lissandra'yı boş verin. Karşıda Senna olmasa bile ben bu oyunu taşırdım. Yani Senna'nın vurduğu damage'ı görüyorsunuz şu an ekranda. 1700. Yani bu çok değerli bir hasar aslında karşı takım için. Ben W'mun aslında hepsinin önüne geçiyorum.
Ölmek.
Ve bunu Senna bozabiliyor. Yani benim W'm Senna'nın auto ataklarını engellemiyor. Uf, çok vuruyor onun ya.
Biri daha. Yazık.
Yani Kai'Sa bile bu kadar vurmaya başladıysa FF verebiliriz.
Bir kaşık cennet, bir kepçe cehennem.
Voli abim oyuna giriyor. Çok güzel.
Bunun için istediğini suçla. Ama beni ve aynen ben kurtardım seni.
Yani geriye son bir tane Nexus'umuz kalmış zaten. Buradan oyunu döndüremem.
Uyuyan bir şeyi uyandırdı.
Yani biraz mantıklı item çıksa takımım belki döndürürüm ama çok reziller ya. BG. Ya, yani bu oyuna benim yapabilecek bir şeyim yok. <laughs> Aa, kolaysınız yazıyor adam ya. Dünyanın en kötü oyunu. Şeyi çok merak ettim. Voli'nin ligini çok merak ettim. Bir ona da bakıp burada kapatacağım. Yani Zümrüt 2'ymiş. Hani inananlar. <laughs> Her neyse. Ya ben elimden geldiğince en azından matchup'ı göstermek istedim. Sonlara doğru sattığım yerler olabilir. Satmış olabilirim. Biliyorum. Ama ben bu videoyu dediğim gibi kaybetsem de atacağım. Hasar tablosu da bu şekilde. Yani Jhin'in kastığı build de çok kötüydü. Yani Jhin de Zümrüt 2. Draven 1 milyon Draven'ı varmış mesela. Her neyse önemli değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videodan sonra bir Yasuo'nun önce bir animasyon iptali adı altında video atmayı düşünüyorum. Ondan sonra da Yasuo'nun item dizilişi ve rün dizilişi hakkında video çekmek istiyorum. Tıpkı şu an oyunda kasmış olduğum, daha doğrusu kasmaya çalıştığım anti-AP build'i gibi bir sürü Yasuo'nun build'i var. Bunları tek tek anlattığım bir içerik yapacağım. 2 tane video olacak bu. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.